Teyellerimi aldım. Şimdi işlemimize devam ediyoruz. Teyel aldığımız için bu işaretler bize rahatlığı sağlayacaktır. Şimdi makine dikişimizi çekeceğimiz yerde şu tersinden bir kere daha ben size çizeyim. Gözünüz daha net algılar. Şu şekilde buradan makine dikişimizi çekeceğiz. İç tarafta vardı ama arkasından makinesini çekeceğimiz için burayı daha net görün. Makinamızı buradan çekeceğiz. İğneyi batırdığımız noktalar arkasında da teyel olduğu için kontrol ediyorum ve dümdüz olduğunu anlıyorum. Şimdi şu makine dikişinde ben bir tane takayım. Makinesini çekip getireyim. Ondan sonra e, buradaki bir santimlik teyele kadar dikeceğim. Yani şuradaki noktaya kadar dikeceğim. Buradan buraya kadar dikeceğim. Burasını dikmiyorum. Burası çünkü şöyle içine kıvırma payımız. Makinesini çekip geliyorum. Örtümüzün köşelerinin makinesini çekeceğiz şimdi. Onu gösteriyoruz. Makine dikişimizi çektik. Makine dikişimi çektim. Görüldüğü gibi bakın. Çektim. Şimdi buradan bir santimden kesimimizi yapacağız. Köşemizi çevireceğiz. Yine onu düzgün kesemiyorum derseniz mutlaka çizginizi çizin.
Köşesini küçücük bir çıtlatma yapıyorum. Rahat dönsün diye. Şuradaki fazla ipliğimizi de keselim. Tırnak ütümüzle köşeyi ayırıyoruz parçalarını. Altındaki potluğa bakıyoruz. Gördüğünüz gibi ayrıldı. Bakın tellerimizden. Tabii ütüyle çalışamadığım için şu anda çekim yaparken ütüyle çalışamadım. Biraz kıvırmada zorlandım. Bu şekilde kenarlarında bir santimden kıvırıyorum. Şu şekilde. Buralardan da tellerimizi alıp yarım santimden köşemizi çevirmiş olacağız. Makine dikişimizi çekip bitirmiş olacağız. Şimdi ben daha önceden hazırladığım kumaşım vardı. Onu göstereyim. Bu kumaşımızın köşelerini çevirdik. Şu şekilde hazırladık. Tellerimizi de aldık. Kenar ütülerini yapıyoruz. Şimdi örtümüzün makine dikişini çekiyoruz.